Biliyorsunuz, biliyorsunuz P Y D, P K K, IŞİD bölgemizde büyük bir terör uyguluyor. Taşeronlar savaşıyorlar. P Y D, IŞİD katliam yapıyor söylemleriyle yakıyor, yıkıyor. Türkiye'de sokakları savaş alanına çevirdiler. Türk bayraklarını indiriyorlar. Atatürk heykellerini yakıyorlar. Halbuki bizim yüreğimiz yanıyor. Onların yüreği değil. Bizim gençlerimiz ölüyor. Bir de utanmadan Türkiye'den P Y D'ye silah yardımı istiyorlar. Türkiye'yi bölmeye çalışıyorlar. Biz buna izin vermeyeceğiz. Sağcısıyla, solcusuyla Türk gençliğinin görevi bayrağımıza sahip çıkmak ve bir arada durmaktır. Zaman birlik ve kardeşlik zamanıdır. Türkiye Gençlik Birliği olarak birazdan Merkez Kafeterya önünde basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Hepinizi davet ediyorum.
Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte.
Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte. Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.
Birlik, barış, kardeşlik.
Birlik, barış, kardeşlik. Birlik, barış, kardeşlik.
Arkadaşlar elimizdeki Türk bayraklarını açalım.
Dostum biraz indirsen arkadakileri göremiyoruz. Evet.
Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, hepimizin bildiği üzere Suriye'deki Aynel Arap'ta IŞİD ile P K K'nın kolu olan P D, P D, P, P Y D arasındaki çatışmalar sürmektedir. Bu çatışmaların kaynağını iyi okumamız gerekir arkadaşlar. Yaklaşık üç yıldır emperyalizme ve bölgedeki taşeronlarına karşı savaş veren, Suriye'nin parçalanmaz bütünlüğünü savunan Esad yönetimini yıkmak, Suriye devletini parçalamak için Amerika'nın ve A K P hükümetinin gerici ve bölücü ÖSO, El Nusra, IŞİD gibi terör gruplarını nasıl silahlandırdığını, nasıl finanse ettiğini, nasıl lojistik destek sağladığını hepimiz bilmekteyiz. Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren binlerce Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ın, Arap vatandaşların ölmesine sebebiyet veren Amerikan emperyalizmi ve Orta Doğu'daki, Türkiye'deki ileri karakolu A K P hükümetidir.
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Değerli arkadaşlar, değerli yurttaşlar, Aynel Arap'taki bu çatışmalar birçok olguyu ortaya koymuştur. Bizler Ulusal Kurtuluş Savaşı vermiş bir milletiz. Gaziantep halkı düşman, Fransız düşman Antep'e saldırdığında şehirden kaçmamıştır. Şehri savunmuştur. Çünkü Kuvayi Milliye Teşkilatı'nın önderliğine, öncülüğüne güvenmiştir. Kuvayi Milli Önderliğinde şehri savunmuştur. Bugün baktığımızda ise Aynel Arap'taki Kürt halkı IŞİD şehre saldırdığında şehri savunmamış, şehri terk etmiştir. Önderliğine güvenen ve Ulusal Kurtuluş Savaşı verdiğini düşünen halklar şehrini savunur, vatanını savunur.
Burada bölgedeki Kürt halkının, Suriye vatandaşlarının P Y D'ye yani P K K'ya güvenmediği, önderliğe güvenmediği ortaya çıkmıştır. P K K'nın iddia ettiği gibi Kürt halkının temsilcisi olmadığı bir kez daha ortaya çıkmıştır.
Birlik, barış, kardeşlik.
Birlik, barış, kardeşlik. Birlik, barış, kardeşlik. Değerli arkadaşlar, bu durum, açıklamış olduğumuz durum Türkiye açısından da geçerlidir. P K K Diyarbakır'da, Antep'te, Türkiye'nin her yerinde ayaklanma çağrıları yapmaktadır. Antep çarşılarını yakar yıkar. Ancak bölge halkı tarafından Türkiye'nin diğer bölgeleri açısından hiçbir talep görmemektedir bu ayaklanma çağrıları. Hatta P K K Bingöl'de bu açıklamaları, ayaklama çağrılarını yaptığında Bingöl'lü esnaf P K K'yı şehirden uzaklaştırmıştır. P K K'nın, H D P'nin Türkiye ve bölge üzerindeki gücü bir kez daha ortaya çıkmaktadır. A K P'nin ve P K K'nın beraber yürüttükleri açılım süreci, barış süreçleri, sözde barış süreçleri bir kez daha çökmüştür. Gezi Parkı sürecini yaşadık değil mi hepimiz? Gezi Parkı'nda gördüğümüz gibi halk Türk bayrağına, Mustafa Türk bayrağına sarılmaktadır. Mustafa Kemal'in askerleri şiarında birleşmektedir. Yani Türkiye tekrardan bir milletleşme süreci içerisine girmektedir.
Türk, Kürt kardeştir. Amerika kalleştir.
Türk, Kürt kardeştir. Amerika kalleştir. Türk, Kürt kardeştir. Amerika kalleştir. A K P'nin ve P K K'nın içinde bulunduğu sistem, beraber yürüttükleri sistem Türkiye'yi bölmek istiyorsa Türk gençliğinin aklından, zihinlerinden millet olma bilincini silmek zorundadırlar. Türk bayrağına, Atatürk heykellerine saldırmak zorundadırlar. Atatürk'e saldırmak zorundadırlar.
Onlar Türk milletinin mayasında olan kardeşliğe saldırdıkça biz Atatürkçüler, vatanseverler, devrimciler Diyarbakır'da şehit olan bölge halkının temsilcisi, şehit polis memurumuz, polis komiserimiz Ali Gaffar Okan'ı bir kez daha anacağız. Aynı Ali Gaffar Okan gibi olacağız. Eşref Bitlisler gibi kardeşliği savunacağız. Gericilik, bölücülük, Türkiye üzerinde hegemonya kurmak istercesine saldırdıkça bizler Mustafa Kemaller gibi gericiliğin ve bölücülüğün üzerine yürüyeceğiz. Kuvayi Milliyeciler gibi bağımsızlık bayrağımızı, Türk bayrağını daha daha çok yükselteceğiz.
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte.
Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte. Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında. Değerli arkadaşlar, değerli yurttaşlar, basın açıklamamız burada sona erdi. Hepinizi saygıyla, selamla, en devrimci duygularımla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.